Kötü Kan 7. Bölümün birinci fragmentında neler olacaktır? Kötü Kan yeni bölümünde neler olacak ki? Kaş ki Kötü Kan final olmasın diyenler kanalımıza abone olmağı, beğen tuşunu vurmağı unutmasınlar. Kötü Kan dizisi maalesef bitti. Dizimiz bugün artık yayınlanmayacaktır. Geçen hafta bölümlenen son bölümle dizimiz final oldu. Bu güzel diziye yazık edilmiş oldu. Böyle kaliteli dizileri bitirmekte bizi çok üzmektedir. Daha dizimizde birçok sahne vardır fakat çöpe gitmiş oldu. Kartal yapacaklarıyla dizimize damga vuracaktı. Hatta Kartal ve Naznan'ın arasında sürpriz gelişmeler yaşanacaktır. İlerleyen bölümlerde ikisi arasında aşk doğacaktı. Kartal ise eşinin ölümüyle bağlı bazı belgeler elde edecekti. İntikam alma senaryosu karşımızda olacaktı. Fakat dizimiz final yapınca tüm senaryo rafa kaldırılmış oldu. Anlayacağınız bu diziye yazık edilmiş oldu. Keşke bu dizi final olmasaydı diyorsan videoyu beğenmeyi, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.